Mid steps. They can come A. I think they are going to split B, guys. Şu an girebilir ha buraya.
One right.
One mid.
I have spike. I have spike, guys.
Kalan son oyun.
İçine girdi ya. Biri içinde.
Spike yerleştirildi.
Buna atılmıyor ki artık. Atılır ya. Burada teşekkür ederim hediyelerin için.
Görüşürüz.
Gel canım. Bu adam niye AFK lan?
So
1A, 2A.
Two. Jett sağdaydı.
They didn't took the spike.
Two main. One left.
Spike A'da. Tertemiz.
Nice guys.
Oh, my shield.
Oh! Gekko'nun E'sini kaç kere alıp kullanabiliyorsun? Sınırsız galiba benim bildiğim. O yüzden Gekko burada güçlü bayağı ya. Hani anlık böyle bir şeylerin arkasından info alabiliyorsunuz. Geri alabiliyorsunuz falan. Bir de bence bu haritanın biraz kilidi şu mid'i. Bak şu mid'i aldığımız zaman round çok rahatlıyor, biliyor musunuz? Mesela farkındaysanız burada dururken ben Reyna'nın B'ye koştuğunu falan şuradan tık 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 koşabildiğini duyabiliyorum. Ve şu infoyu almam adamların B'ye gideceğini direkt aslında takıma iletmeme sebep oluyor. Ya da belki bir ihtimal burayı kontrol etmezlerse double door'a giderken arkana vurmama sebep olabilir. Mid steps, guys.
Spike ortada düştü.
Bir düşman kaldı.
Kiss lan, nice. Mesela şekil A. Ben monitörü uzaklaştırdım, öyle deniyorum ya.
I'm playing stairs. A wall.
I think they will just execute with harbor rules, guys.
Right. Stairs.
We should take A main.
Yeah, careful. Yeah.
Can we fight for A main?
We can't really there.
Do you wanna do that? With the double flash? Or not? Whatever you want.
It's risky, it's risky, it's risky. I don't think so, I don't think so.
Okay. Götü yemedi.
Mid, take, they take mid.
Onu alırdık ya bence.
So many.
Hold on.
AS.
Drone
Hey.
3 3
Dayan Can, Can gel, geliyorum geliyorum geliyorum.
dash.
Şaşkını vurdular. Patlat şurayı pofu.
Nice, dude. One default, I think. Yeah.
Kuş imhaya gidiyor.
Coming.
Right side.
One right.
Ya. Oğlum nasıl vuramadım onu ya chatim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Fokus gerekiyorsa yakın, gerekmiyorsa uzak mı? Ya oğlum round nasıl gitti chatim ya? Lan keşke ulti atsaydım şuna ya. 4 vs 2 diye atmadım ultiyi, biliyor musunuz? Oğlum ben dün CS'cileri izledim. CS'ciler uzakta tutuyor ya monitörü. Hoş geldin.
Out mid.
On the wall, one.
One
Şaşkın hedef buldu.
<clears throat>
One air lane.
Viper, Viper, come close to me. I'm gonna ult mid.
One top, one top, jet top.
I'm not gonna do that. It's okay.
Sana cross sağ üstten.
Okay, o zaman atmıyorum ulti.
Dash.
Can you jiggle peek? Nice.
Two mid.
Nice bro.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
XANTARES için demedim ya. XANTARES, XANTARES. Yakında galiba da. Emin değilim. Ama biraz baktım da. Ya böyle ne, atıyorum Calyx, ne bileyim diğerleri Woxic falan böyle dibinde değil ya. Valorantçılara bakınca mesela herkesin dibinde monitör, CS'cilerin değil. Galiba dün CS maçını izledikten sonra böyle uzağa alma kararı aldım. Anlamadım. Ama böyle de fokuslanamıyor gibisin. Anasını satayım. Ben kafayı yemişim. Boşver. Değiştirmeyin ayarınızı.
Step side. One close.
Outside, outside. Backside, backside, backside.
One more, minus 40 Viper.
Spike A'da düştü.
Maybe yellow car.
One is planting.
Spike yerleştirildi.
Maybe behind mid.
Ayakta kalan son oyuncu.
NT.
Step side.
Go back from B.
Two A main at least.
One is going B.
Maybe out.
One is going B. I saw him.
Bak burası.
Nice.
Üçünü hallettim.
Nice, Gekko.
Zorba hazır. Koş minik adam. Kankuşu vurdular.
Plus two were 1D.
Can I get ace?
Düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Biz Reyna'yı mı gördük lan koşarken? Kimi gördük biz? Olay Phantom'mış moruk. Makar... No no no. Guys, no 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 no.
Maybe.
Nice. Moruk bunlara bir B rush'ı geldi ya artık. Ben B'deyim.
I catch. 1 A.
One more.
3 A.
Flashing again.
Spike A'da bir düşman kaldı.
Bravo B. Tabi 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 tabi. Paşam yine lurk'te paşam.
Tertemiz.
Paşam yine lurk'te. Oğlum şunu 8-4 yapsak var ya tadından yenmez biliyor musunuz? Hazır ekonomileri de gerçi varmış ya. Bir tek Reyna'da yok. Bu da zaten armorsuz vandal çeker muhtemelen. Reyna'lar yapıyor bunu, seviyor.
Patlat şurayı popu.
So elbow.
Bakalım. Şaşkın hazır.
Au!
40.
Spike B'de düştü.
Nice.
Yakalanmış mıydı la o, gördün mü?
E bastı galiba ya.
Taraf değiştiriliyor.
Elmas mı?
E bastı ya.
E basınca yakalanmıyor mu?
Yakalanıyor mu? <laughs>
Bilmiyorum ki. Onu merak ettim. <laughs>
Uçuyor. Birini buldum.
Let's go A main guys.
One double.
Let's go A main.
Backside so.
Senin chat bu aralar toksik. Ha, o benim chatle alakalı değil ya. Yayına yeni gelen adamlar genellikle öyle oluyor.
Two backside.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Right.
İndirdim. Spike yerinde. Teşekkürler Kankuş. Bir düşman kaldı. Sakin ol aşkım.
Ha, alayım mı lan Marshall'ı, istiyor musun?
Harbi ya.
Viper half.
Aa, öldü lan. Aha.
Almadı. Kankuş Spike'ı kuracak. Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
One city.
Probably one city. Ha.
Bir düşman kaldı.
Yes. Minus demiyorum, minus diyorum. Eksi anlamında. Ya adama vurduğun hasarı atıyorum. Adama 40 vurduysan minus 40 diyorsun.
One A. Bomb. Evet.
Kankuş kuruyor.
Kanka vuracak mı acaba Viper?
Bye bye.
Vurmuyor.
Düşman kaldı.
Öldü zaten.
Spike yerinde. Teşekkürler Kankuş.
Nice.
Ne yapıyor lan?
One close. Two close. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Yetişemedim.
So we can play B then.
Wait, wait, wait.
Or, gel ya gidelim be.
Ya double aç.
Go down, all down, all down.
Oğlum kanka şimdi öyle bir göndereceğim ki böyle aşırı keyifli olacak Windows'dan. Hiç umurumda bile olmayacak.
Bak burası.
Yetişiyor mu o kadar?
Gidiyor gidiyor.
Spike'ı kur Kankuş.
<laughs> Şerefsize bak nasıl gidiyor.
Göster gücünü Pofu.
And
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Bir düşman kaldı.
Ben
Ayakta kalan
53 vurdum, nice.
Nice.
Yeni yükseldiği bela geldi mi? Geldi abi. Attım, hem de operatörle attım. <laughs> Herto. Başlattım.